Panik atak nedir? Panik atağın belirtileri nelerdir? Panik atak nöbeti sırasında neler yapmalıyız? Toplum ve birey sağlığını yakından ilgilendiren panik atak, psikiyatri uzmanı Doktor Nihat Kaya'nın konuk olduğu Doktor Aytuğ'la Sağlıklı Yaşam'da birazdan.
Evet sevgili izleyiciler, ruh sağlığı dedik, çok önemli dedik ve devam ediyoruz. Panik atak. Panik atakta birçok hastalıkla bazen karıştırılabilen önemli bir e, rahatsızlık diye düşünüyoruz. Tedavisi var mıdır? Kimler panik atak olur? Ya da panik atak nedir? Sizler de bizlere katılmak istiyorsanız sıfır iki yüz on iki alan kodumuz, ondan sonra üç yüz otuz bir altmış altı yirmi dört ve yirmi beş numaralardan ya da yine üç yüz otuz bir altmış altı elli bir ve elli iki numaralardan ya da mail göndermek istiyorsanız sağlıklı yaşam et t v üç yüz altmış nokta com nokta t r adreslerinden bizlere rahatlıkla ulaşabilirsiniz.
Evet, konuğumuz psikiyatrist Doktor Nihat Kaya. Hoş geldiniz.
Evet, merhabalar efendim, hoş bulduk.
Hoş geldiniz Nihat Bey.
İyi yayınlar diliyorum Arzu Hanım.
Şimdi ben şöyle bir soru sormak istiyorum.
Sağ olun.
Biraz önce konuğumuza giderken sorduk tedavi edilebilir mi diye. Şimdi size ilk soru soruyorum ki buradan izleyicilerimize mesajı verelim, oradan devam edelim. Panik atak tedavi edilebilir mi?
Kesinlikle tedavi edilebilir. Yalnız tedavide sabır gerekiyor. Her hastalık gibi gerek fiziksel gerek psikolojik bütün rahatsızlıklar tekrara eğilim gösterdiği için tedavinin uzun süreli olması gerekiyor. Uzun süreli tedavilerden maksat tekrar riskini önlemek içindir. Ve panik atak yüzde yüz kontrol altına alınabilir, tedavi edilebilir. Ama ilk ataktan sonra mutlaka atak geçtikten sonra bir, bir buçuk yıl kadar daha hiçbir şey olmamasına rağmen tedavi edilmesi gerekiyor. Buna rağmen eğer yine tekrarladıysa üç yıl, üçüncü atakta ömür boyu tedavi gerekiyor.
Peki.
Üçüncü
Bunu çok net koyalım.
Ama
atakta ömür
Tabii.
tedavi edilebiliri
boyu, çok net.
Tabii kesinlikle
Evet.
öğrendik ve şimdi
tedavi edilebiliyor. Tabii.
Burada kitaplarınız da var aslında.
başından başlayalım.
Evet.
Hemen bunu bir göstermek istiyorum sevgili izleyicilerimize. Sorularla panik atak diyoruz.
Evet.
Belirtilerinden ben biraz bahsetmek istiyorum.
Tabii.
Çünkü panik atağın belirtileri arasında o kadar farklı belirtiler var ki her birimizde üç dört tanesi mutlaka vardır diye düşünüyorum.
Çok karışabiliyor. Evet. Özellikle e, kalp krizi atağıyla çok karışıyor. Çünkü panik atakta e, ne oluyor? Kısaca bir hatırlatalım. E, ciddi anlamda adrenalin deşarjı oluyor. Böbrek üstü bezlerinin stres hormonları deşarjı oluyor. Ve biliyoruz ki bunlar vücut işlevlerini hızlandıran hormonlardır. Ve çarpıntı, huzursuzluk, sol kola vuran ağrı, göğüste sıkışıklık, boğazda daralma, nefes darlığı, başta uyuşma, yabancılaşma hissi, başkalaşma hissi, aşırı bir ölüm korkusu, terleme, bazen de kontrolünü yitirme, çıldırma korkusu olabiliyor.
Ölüm korkusu
Düşüp bayılma korkusu olabiliyor ve bir an önce kişi bir sağlık kuruluşuna, doktora başvurma ihtiyacı hissedebiliyor.
duyuyor.
Bu bulgular gerçek değil mi? Yani hani nabzım çok hızlandı, kalbim çarpıyor, nefes alamıyorumu aslında gerçekten var yani nabzı gerçekten
Kesinlikle gerçek. Ha, kesinlikle var.
Yani hissetmiyor, böyle oluyor.
hızlanıyor değil mi?
Hayır, kesinlikle öyle. Çünkü fizyolojik bir şey. Bu fizyolojik bir şey. Kesinlikle yüzde yüz var. Bazen acillerde meslektaşlarımız bir şeyin yok, psikolojik kafaya takıyorsun diyorlar. Bu yanlış bir şeydir.
Hakikaten bu fizyolojik belirtileri yaşıyor. Sorun nerede biliyor musunuz? Bu fizyolojik belirtiler, örneğin kalbim hızlı atıyor, yerinden çıkacak şeklinde değil, kalp krizi geçiriyorum diye beyinsel olarak, bilişsel olarak kişi böyle algıladığı için dehşet panik yaşıyor.
Algılıyor.
Veya kontrolümü yitireceğim, çıldıracağım.
Evet, yani bir an önce bana bir şey olacak ya da öleceğim, e, kalacağım.
Aynı veya evet yani o belirtileri zihnimizde çarpıtarak algıladığımız için panik yaşıyoruz, korku yaşıyoruz.
O yüzden mi panik atak hastaları bütün hastanelerin acil servislerini doldururlar, kardiyologlara giderler?
E, kesinlikle, kesinlikle. Yani panik atak hastalarının zaten yüzde kırkı kardiyologlara gider, nörologlara gider, diğer dahiliye, diğer branşlara giderler.
Hı hı.
Oysa ki e, panik atağın esas tedavisinin psikiyatristler tarafından yapılması gerekiyor. Yeri gelmişken bir şeyin de altını çizmek istiyorum.
Buyurun.
Panik atak tedavisinde mucizevi yöntemler yoktur. Öyle tek seansla, tek seans hipnozla, tek seans herhangi bir terapi tekniğiyle, tek seansta kesinlikle tedavi mümkün değildir.
Hı hı.
Yani bunun altını çizmek istiyorum. Özellikle mistik bir takım ögeleri kullanarak, bir takım ayetleri, hadisleri kullanarak işte panik atağı tek seansta tedavi ediyoruz diye insanlar çıkıyor. Ben dini duygular olan, dini çok iyi tanıyan bir hekimim. Kesinlikle bunlara inanmasınlar. Çünkü dinimizde de tedbir almak vardır, çare aramak vardır, çözüm aramak vardır.
Tabii ki.
Hekime gitmek, şifa kapısını çalmaktır. Allah'ın Şafi ismi vardır. Ve mutlaka çare aramak, tedbir aramak da bir duadır. Fiili bir duadır.
Evet. Tabii ki ve hekimlere de gitmekte, yani tevekkül diye de bir şey var.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Önce siz bütün tedbirlerinizi alacaksınız.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Peki panik atak hastaları, demek ki ilk önce bir panik atak bozukluğu ya da panik bozuklukları olduğunu bilmeden diğer hekimlere gidiyorlar.
Tabii ki. Evet.
Sonra mı bunu kabul etmeye başlıyorlar? Nasıl işliyor o süreç?
Şimdi başlangıçta tabii tetkik tahlillerde hiçbir şey çıkmıyor.
Evet.
Çıkmayınca hasta şaşırıyor. Yani ben bunları yaşıyorum biraz önce dediğiniz gibi fizyolojik bir şey ama bir şey yok diyorlar. Şaşırıyor. Hasta yakınlarıyla da çatışmalar yaşanıyor. En sonunda psikiyatriste yönlendirildiği zaman ikna olduğu takdirde tedavi safhasına geçiyoruz. Yani tedaviye gelmeden önce panik atak hastalarında ilginç bazı davranış değişiklikleri oluyor.
Nedir onlar?
Mesela kriz geçiririm, bayılırım, düşerim korkusuyla kişiler yalnız kalmamaya dikkat edebiliyor. Yanında sürekli ilaç, su, tansiyon aleti taşıyan olabiliyor, muska taşıyan olabiliyor veya kapalı mekanlara girmek istemeyebiliyor.
Hastanelerin yanına yerleşiyorlar değil mi?
Yerleşiyor, acillerde tabii kesinlikle evlerini oralara taşıyabiliyorlar, toplu taşıma vasıtalarını kullana, kullanamıyorlar, uçağa binemiyorlar.
Oralarda oturuyorlar.
A V M'lere giremiyorlar gibi kalabalık alanlardan da kaçmaya çalışıyorlar.
Yani kesinlikle öyle. Yani kaç, kaçınmaya, agorafobi gelişiyor zamanla.
Bir sevgili izleyicimiz var. Onun da galiba soruları var. Merhaba diyelim mi?
Peki.
Huriye Özel İstanbul'dan ulaşıyor bize. Merhabalar.
Merhaba efendim.
Hoş geldiniz programımıza.
Ee, çok teşekkür ederim. Tesadüf bağlandım. Çok mutluyum.
Ne güzel.
Ee, e, şimdi ben iki bin beş yılında sıkı bir panik atak e, geçirdim ve sekiz sene tedavisini gördüm.
Çok geçmiş olsun.
Ee, e, ve benim panik atağım kilitli kalmaktan kaynaklanıyor.
Kilitli kalmaktan, doğru mu duyuyorum?
Ee, ve evet, yani kilit lafını bir yerde kalırsam, hani kilitlendiğim zaman
Hı hı. Kapalı kalırsam.
Kapalı. Evet.
e, panik atak başlıyor. E, şimdi birkaç doktor e, bana bunun tedavisinin ilaç e, yani haricinde üstüne gitmek. Yani diyorlar ki odada dur, Seni bir komşun kapatsın, bir saat sonra gelsin.
Hı hı. Korkularının üzerine git.
Ben buna hiçbir şekilde hazır değilim. Birinci sualim bu. Bir de benim üç senedir devamlı bir beynimde dalgalanma var. Baş dönmesi değil. Ee, ne nörolog, ne kulak burun boğazcı, kaç tane doktora gittim bir çare bulamadılar ve psikiyatriye bağlıyorlar beni. Panik atak bilinçaltı acaba bu dalgalanmayı yapar mı?
Evet.
Yani artık
Çok teşekkür ediyoruz
Evet Huriye Hanım.
imdat istiyorum.
programımıza katıldığınız için.
Çok çok teşekkür ederiz ama
Hemen sorularınızı iletelim.
Şimdi, şimdi efendim panik atak zaten bir kaygı bozukluğu, endişe bozukluğu hastalığıdır.
evet.
Yoğun strese bağlı ortaya çıkar. Ve panik atakta da zaten başta dalgalanma, uyuşma, baş dönmesi, kulak çınlaması, yabancılaşma hisleri olabilir. Olabilir. Nöbet anda çok sıkı olur, çok yoğun olur. Fakat nöbetler dışında da zaman zaman bu tür kaygı belirtileri olabilir, mümkün.
Görülebilir.
Tabii.
Peki üzerine gitmek, izleyicimizin sorusu bu.
Şimdi bakın üzerine gitmek şöyle, herkesin yapacağı bir şey değil. Yapabilecek hasta gidebilir.
Ya bu komşuyla yapılacak iş değil yani.
Hı hı. Yani seni kapatsınlar odaya, ben bundan korkuyorum.
Değil, kesinlikle değil. Yani bunu mutlaka bir e, terapistin, terapistin önerisiyle e, ya hemen ya da bir miktar ilaç tedavisiyle, psikoterapiyle hazırlandıktan sonra yapılabilecek bir yöntemdir.
Hı hı. Onun da zamanı uygun olması gerekiyor.
Ve de bir, bir yani sonuçta bu işten sorumlu ehliyetli profesyonel bir kişinin gözetiminde olan bir şey değil mi?
Bir, kesinlikle bir terapistin gözetiminde olması. Biz bazen kendi ofisimizde mesela asansöre binemeyen hastalarımızı kendimiz alıp hazırlayıp kendimiz ofisimizin olduğu şeyde asansörle indiriyoruz, çıkarıyoruz veya beraber uçağa biniyoruz, gidiyoruz, geliyoruz.
Tabii.
Ama sizin gözetiminiz çok farklı tabii ki komşunun gözetiminden, takdir edersiniz ki.
Bu tarz şey, tabii kesinlikle, kesinlikle. Tabii ki, tabii.
Bu panik atağın belirtileri, yani ben şöyle tahmin ediyorum çünkü e, gelen tabii benim gördüğüm hastaların içinde de panik atak hastası olanlar var.
Hı hı.
Hatta soruyorlar ben şimdi tüp bebek olacağım ama işte panik atağım var falan diye. Konuşuyorum onlarla. Konuştuğum zaman şunu görüyorum. Galiba kalp krizi geçirseler bu kadar korkmazlar. Yani burada demin söylediğiniz şeylerin arasında en tipik olan ölüm korkusu.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle.
Yani öyle bir his geliyor diyor ki ben ölüyorum artık.
Kesinlikle öyle.
Yani yolu yok, ben ölüyorum diye düşünüyor.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle. Çok doğru tespit ettiniz. Hakikaten kalp krizi geçiren insan bu kadar ölümden korkmaz. Ve panik atak, kişi mesela öyle der ki bin kere panik atak krizi geçirdim, birincisinde de ölmedim. Ama bin birincisinde öleceğimi yine hissediyorum.
Evet.
Hakikaten dehşetli bir andır.
Aslında bir kere ölseniz daha iyi yani. Onu yaşamak da çünkü yaşayan kişi açısından da çok zor.
Yani hatta bakın şöyle bir şey var. Yoğun depresyon da bazen eşlik edebiliyor.
Hı hı.
yüzde kırk elli oranda. Depresyon yoğun yaşandığı zaman panik atakla beraber kişi o nöbeti yaşamamak için intiharı dahi düşünebiliyor. Ama sırf panik atakta insanın yüzü daha çok yaşama dönük olduğu için kesinlikle intihar düşünülmez.
Hı hı.
Ama depresyon ilave olmuşsa intihar eş, düşünebilir.
Eşlik ediyorsa, beraberindeyse bu, bu sefer intihara kadar gidebiliyor.
Tabii. Bir de şeyin altını çizmek istiyorum özellikle. Son yıllarda gittikçe gençler arasında yayılan esrar, bonzai, kokain, ektazi falan gibi bir takım maddeler de ciddi anlamda panik atağı tetikleyebiliyor, alkol tetikleyebiliyor ve hastanın bir kısmı yatışmak için alkole kendi kendine tedavi maksadı alkole başlıyor ama zamanla alkol de merkezi sinir sisteminde depresan etki gösterdiği için o da panik atağı tetikliye, tetikleyebiliyor.
Bu sefer başka bir bağımlılık çıkıyor ortaya, değil mi?
Kesinlikle. Bir de bir şey daha söyleyeceğim.
Özellikle soğuk algınlığı ilaçları içerisinde pseudoefedrin olan ilaçları kesinlikle panik atak, depresyon, kaygı bozukluğu hastalar kullanmasınlar.
Neden?
Yani adrenalin benzeri etki yapıyor.
Çünkü ha, çünkü adrenalin benzeri etki yapıyor ve panik atağı tetikliyor.
Tetikliyor.
Yani panik atağa yatkın bireyler hatta ağır bir gribal enfeksiyon geçirdikten sonra veya antigribal bir ilaç kullandıktan sonra içinde pseudoefedrin varsa kesinlikle panik atağı tetiklenebiliyor.
Burnum rahat açılsın, bir rahat nefes alayım diye
Tetikleniyor.
Evet, evet.
onu sıktığı zaman e,
Paniği tetikleniyor.
Tekrardan
panik atağı
Tabii.
panik atak.
tetikleyebiliyor.
Tetiklememek için ne yapacak kişi? Yani ilaç mı kullanacak, işte psikoterapi mi görecek ya da kendi kendini telkin etmeyi mi öğrenecek?
Şimdi şimdi şöyle, öncelikle panik atağa neden olabilen faktörleri tespit etmek lazım. Fiziksel mi, psikolojik, sosyal, ekonomik mi? Fiziksel neden arasında özellikle hipoglisemi, kan şekeri düşüklüğü çok çok önemlidir. Çünkü kan şekeri düşüklüğünde de adrenalin hormonu salgısı olur. O da paniği tetikler. E, tiroid hormon bozuklukları, e, kan, kansızlık, B altı, B on iki vitamin eksiklikleri, böbrek üstü salgı bozuklukları, bir takım beyin tümörleri, kalp hastalıkları da organik anlamda panik atağı tetikleyebilir.
Tetikliyor.
Önce hastanın detaylı bir check-up'tan geçirilmesi lazım, fiziksel muayeneden geçirilmesi lazım. Eğer fiziksel bulgularda panik atağı açıklayan bir sebep yoksa o zaman kesinlikle bir psikiyatrla ilaç ve psikoterapi eğitimine girmesi lazım. İlaçlarda mutlaka antidepresanlar kullanıyoruz. Antidepresanlar bir önce meslektaşımın dediği gibi kesinlikle bağımlılık yapmazlar.
Onları da kafamıza göre kullanmıyoruz.
Bir hekim kontrolünde ciddi bir şekilde kullanılmalı. Yalnız antidepresanla ilgili çok önemli olan bir şeyin altını çizmek istiyorum. Antidepresanlar günlük kullanılan ilaçlar gibi değildir veya haftalık kullanılan antibiyotikler gibi değildir. Antidepresanların hekim kontrolünde uzun süreli kullanılması lazım. Tedavi, doğru tedavi, doğru ilaç, doğru tedavi, tedavi süresince ilaç ve tedavi dozunda ilaç. Yani ilaç kullanmak beş on miligram ilaçla koklama dozuyla ilaç olmaz.
Çok önemli. Hı hı.
Yani tam tedavi dozunda.
Peki bir telefonumuz daha var müsaade ederseniz.
Peki.
Taceddin Akbaş Burdur'dan bizi arıyor. Buyurun Taceddin Bey.
İyi günler doktor bey.
İyi günler.
Benim
Geçmiş olsun.
İyi günler.
e, çok sağ olun. Benim sorum genelde olduğu gibi e, mesela e, kapalı alandan korkuyorum. E, M R çektiremiyorum. Bir de ayrıca bilhassa yattığım anda e, göçük altında kalma korkusuyla yaşıyorum. Başka bir sorum yok.
Daha önce yaşadınız mı böyle bir şey?
Sorum bunu nasıl yenerim? Efendim?
Daha önce böyle bir şey yaşadınız mı?
Yok, son zamanlarda olmaya başladı.
Hayır hayır. Daha önce göçük altında gibi bir şey yaşadın?
Hayır. Hayır. Fakat burası deprem bölgesi.
Hmm.
Çok bu hatıraları duyduk, yaşadık, gör, gördük yani. Bizzat yaşamadık da.
Evet.
Maalesef e, o korku bizde geçmedi.
Peki çok teşekkürler Taceddin Bey. Hemen hocamıza soruyoruz.
Yani burada burada tabii panik atağa yatkın bireyler veya kaygı bozukluğuna yatkın bireyler illa yaşaması gerekmiyor. Çok güzel bir soru sordunuz. İzleyerek, görerek de eğilimi varsa yaşayabiliyor.
Yaşayabiliyor. Yani benim de başıma gelirse deprem oldu.
Ya deprem gelebilir diye. Çünkü kaygı bozukluktan da en temel şey Hep olası ileriye dönük bir tehdit, tehlikenin başına gelebileceği şeklinde bir korku vardır.
Hı hı.
Kaygı vardır daha doğrusu. Oysa korkuda somut bir olay vardır, durum vardır. Korkarsınız ama kaygıda olası bir durum için bir kaygınız, korkunuz, endişeniz vardır.
Vardır. Bir de şöyle bir şey var, sözünüzü kesiyorum, toplum arasında.
Tabii estağfurullah.
Ee, şimdi bu panik bozukluk gerçekten çok ciddi bir rahatsızlık.
Evet.
Hani kişi başına gelince anlıyor diye düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü saydığınız şeyler hiç de kolay yaşanılası şeyler değil.
Kolay değil.
Bir de e, panik olan kişilere, yani biraz daha böyle e, telaşlı kişilere de biz hemen sen panik atak mısın diyoruz.
Hı hı. Telaşlı, aceleci, evhamlı
Bu da yanlış galiba, değil mi?
değil, yanlış, kesinlikle yanlış. Yani toplum içerisinde öyle kullanılıyor ama kesinlikle o değil.
Hı hı.
Panik atak deyince biz ciddi anlamda panik bozuklukta görülen panik atakları kastediyoruz ama panik ataklar sırf e, panik bozuklukta da görülmez. Depresyonda görülebilir, şizofrenide görülebilir, manik depresif hastalıkta görülebilir, alkol madde kullanım bozukluklarında görülebilir, irritable bağırsak sendromunda görülebilir. Dediğim gibi hipoglisemide, pankreas hastalıklarında bir sürü hastalıkta da panik atak görülebilir. Onun için mutlaka sebebinin saptanması lazım ve aceleci, telaşlı, kaygılı insanlara da panik atak dememek lazım. Bu yanlış, yanlış bir şey.
Dememek lazım.
Peki çok kısa bir süremiz kaldı ama şunu merak ediyorum. Şimdi diyorsunuz ki mesela bir kişi bin defa yaşamış ama bin birincide yine bin defa hiçbir şey olmadı.
Evet.
Ama bin birincide yine öleceğim zannediyorum diyor.
Evet.
Yani beynimizin o iç kısımlarına diyeyim bizim gücümüz yetmiyor. Orası ayrı, kendi kendine bir sistem var orada.
Kesinlikle yetmiyor.
Peki siz psikoterapide bunlarla seans yaparken nasıl ikna ediyorsunuz bu kişileri?
Hı hı. Şimdi şöyle, bazıları bazıları psikoterapiyle ikna olur, bazıları ilaç ve psikoterapiyle ikna olur.
Bir dakika süremiz var yaklaşık.
En güzel tedavi yöntemi ilaç ve psikoterapidir panik atakta. Hem ilaçla o biyolojik mekanizmaları düzeltiyorsunuz, kimyasal mekanizmaları düzeltiyorsunuz. Hem de psikoterapiyle o bilişsel çarpıtmaları ortadan kalıyorsunuz. Yani bedenden gelen belirtileri beyinde farklı algılama, çarpıtma, korkuya dönüştürme mekanizmalarını tanıtıyorsunuz, alıştırıyorsunuz ve hastayı yaşam içerisinde de yeniden yaşama kazandırıyorsunuz. O bilgilerin, korku bilgilerinin, kaygı bilgilerinin yerine yeni doğru olan bilgileri yerleştiriyorsunuz. Yer değiştirme yapıyorsunuz. Ama bu bir zaman istiyor. Yani en aşağı bir yıl, bir buçuk yıl ciddi bir çalışmaya gerektiriyor.
Evet, düzenli
Çalışma gerektiriyor. Öyle bir seansta,
Evet. Çok
ilacını da
evet.
düzenli. Yani çok özür dilerim, bir şeyi daha altını çizeyim.
psikoterapisini de. Tabii ki, tabii ki.
İlaçları arada bir bazen hastam düzeldik diye pat diye bırakıyorlar.
Hı hı.
Bu çok kötü bir şeydir çünkü antidepresanlar birden bırakıldığı zaman kesilme sendromlarına yol açarlar. Ciddi anlamda baş dönmesi, bulantı, huzursuzluk, kaygı nöbetleri, korku nöbetleri, saldırganlık, saldırganlık hatta intihar, cinayete kadar varan davranış değişikliklerine sebep olabilir.
Yoksunluk hisleri.
Onun için antidepresanları lütfen birden bırakmasınlar.
Doktor kontrolünde bırakalım.
Doktor kontrolünde azalta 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 bıraksınlar.
Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz değerli bilgiler için, harika bilgilerdi.
Ben de teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.